Merhabalar değerli Rüya Yorumu T V izleyicileri. Ben Rüya. Bugün en derin ve dönüştürücü rüya konusunu sizlerle paylaşacağım. Rüyasında mezar gördüğünü söyleyen kaç kişi var aramızda? Bu soruya belki çekinerek ama evet diyeceksiniz. Mezar rüyaları insanların en çok korktuğu ama aslında en güçlü dönüşüm mesajları taşıyan rüya türlerinden biridir. Mezar, ölümü ve yeniden doğuşu simgeler. Eski bir dönemin kapanıp yeni bir dönemin başlamasını ifade eder. Bu rüyalar korkutucu görünse de aslında çok değerli mesajlar verir. Hayatımızdaki köklü değişimleri, geçmişle hesaplaşmayı ve manevi yükselişi işaret eder. Rüya Yorumu T V'nin bu özel programında mezar görme rüyalarının altı farklı türünü ve dönüşüm mesajlarını detaylıca inceleyeceğiz. Bu program sonunda gördüğünüz mezar rüyasının size hangi yenilenme mesajını verdiğini tam olarak anlayacaksınız. İlk olarak en yaygın türden başlayalım. Tanıdık birinin mezarını görme rüyaları. Rüyanızda sevdiğiniz biri olan anne, baba, eş veya arkadaşınızın mezarını gördüyseniz bu onlarla olan bağınızın değiştiğini ve yas sürecinizin devam ettiğini gösterir. Tanıdık mezarı görme ne anlama gelir? Yas süreciniz devam ediyor. O kişiyle olan bağınız dönüşüyor. Geçmişi kabul etme zamanı. Yeni bir ilişki düzeni kuruyorsunuz. Hacer Hanım'ın rüyası çok dokunaklıydı. Vefat eden eşinin mezarını çiçeklerle süslediğini görüyordu. Mezar çok bakımlı ve huzurluydu. O dönem eşinin ölümünden sonra kendini çok suçluyordu. Hala yas sürecindeydi. Rüyası ona eşinin huzurda olduğunu ve kendi hayatına odaklanması gerektiğini söylüyordu. Zamanla yas sürecini sağlıklı şekilde tamamladı. Tanıdık mezarı gördüyseniz o kişi huzurda. Siz de huzuru bulabilirsiniz. Şimdi daha karmaşık türden kendi mezarınızı görme rüyalarına geçelim. Rüyanızda kendi mezarınızı gördüyseniz bu çok güçlü bir dönüşüm rüyasıdır. Eski benliğinizin ölüp yeni bir kimlikle doğacağınızı simgeler. Kendi mezarını görme ne anlama gelir? Köklü değişim geçireceksiniz. Eski alışkanlıklarınızı bırakacaksınız. Yeni bir kimlik kazanacaksınız. Manevi uyanış yaşayacaksınız. Mehmet Bey'in tecrübesi çok etkileyiciydi. Rüyasında kendi mezarını gördüğünü, çok korktuğunu ama sonra mezardan çıktığını anlatıyordu. O dönem hayatında her şeyi sorguluyor, büyük bir bunalım geçiriyordu. Rüyasından sonra hayatını tamamen değiştirdi. İşini bıraktı, yeni bir meslek edinil, çok daha mutlu bir hayat kurdu. Kendi mezarınızı gördüyseniz yeniden doğuş zamanınız geldi. Değişimden korkmayın. En huzur verici rüya türlerinden biri temiz, bakımlı mezar görme rüyalarıdır. Rüyanızda çok temiz, çiçekli, bakımlı mezarlar gördüyseniz bu huzur, barış ve manevi yükseliş mesajları verir. Bu rüyalar genellikle çok olumludur.
Temiz mezar görme ne anlama gelir? Manevi huzur bulacaksınız. Geçmiş acılarınız iyileşiyor. İç barışınız yerini buluyor. Ruhsal gelişim yaşıyorsunuz. Ayşe Hanım'ın rüyası çok güzeldi. Çok büyük, temiz bir mezarlıkta gezdiğini, her yerin çiçek açtığını görüyordu. Çok huzur verici bir rüyaydı. Hiç korkmamıştı. O dönem hayatındaki eski problemleri çözmeye odaklanmıştı. Rüyasından sonra içinde büyük bir huzur hissetti. Geçmişiyle barışık, geleceğe umutla bakan bir hal aldı. Temiz mezar gördüyseniz iç huzurunuz yaklaşıyor. Geçmişle barışın. Şimdi uyarı niteliği taşıyan bakımsız mezar görme rüyalarından bahsedelim. Rüyanızda dağınık, bakımsız, ürkütücü mezarlar gördüyseniz bu ihmal ettiğiniz konular ve çözülmesi gereken sorunlar olduğunu gösterir. Bakımsız mezar görme ne anlama gelir? Çözülmemiş sorunlarınız var. Geçmişi temizlemeniz gerekiyor. İhmal ettiğiniz ilişkiler var. Manevi temizlik yapmalısınız. Fatma teyzenin rüyası çok düşündürücüydü. Karmaşık, dağınık bir mezarlıkta kaybolduğunu görüyordu. Mezarlar bakımsız ve ürkütücüydü. O dönem ailesinde çözülmemiş kavgalar vardı, eski hesaplar duruyordu. Rüyası ona bu konuları halletmesi gerektiğini söylüyordu. Ailesiyle konuştu, eski sorunları çözdü, barışı sağladı. Bakımsız mezar gördüyseniz, geçmiş hesapları temizleme zamanı. Ertelemeyin. En güçlü rüya türlerinden biri mezardan çıkma rüyalarıdır. Rüyanızda bir mezardan çıktığınızı veya birinin mezardan çıktığını gördüyseniz, bu diriliş ve yeniden doğuşun en güçlü sembolüdür. Mezardan çıkma ne anlama gelir? Eski döneminiz tamamen kapandı. Yeni hayata başlıyorsunuz. Çok güçlü bir dönüşüm geçiriyorsunuz. Yeniden doğuyorsunuz. Hasan amcanın rüyası muhteşemdi. Topraktan çıktığını, çok temiz ve parlak göründüğünü görüyordu. Kendini çok güçlü ve yenilenmiş hissediyordu. O dönem ağır bir hastalık geçirmişti, ölümle burun buruna gelmişti. Rüyasından sonra sağlığı düzelmeye başladı. Sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da tamamen yenilendi. Mezardan çıkma gördüyseniz hiçbir şey sizi durduramaz. Yeni hayatınız başlıyor. Son olarak en anlamlı rüya türü olan mezar kazma rüyalarından bahsedelim. Rüyanızda mezar kazdığınızı gördüyseniz bu geçmişi gömme ve temizlik yapma mesajı verir. Aktif bir şekilde değişim yaratıyorsunuz demektir. Mezar kazma ne anlama gelir? Geçmişi aktif olarak gömüyorsunuz. Eski alışkanlıkları bırakıyorsunuz. Temizlik yapma iradesi gösteriyorsunuz. Yeni temeller atıyorsunuz. Zeynep Hanım'ın rüyası çok cesaret vericiydi. Bahçesinde derinlemesine kazı yaptığını, eski eşyaları toprağa gömdüğünü görüyordu. Çok yoruluyordu ama kararlıydı. O dönem kötü bir ilişkiyi bitirmişti, geçmişi geride bırakmaya çalışıyordu. Rüyası ona bu süreçte kararlı olmasını söylüyordu. Gerçekten de geçmişi geride bıraktı, yeni bir hayat kurdu.
Mezar kazma gördüyseniz değişim iradeniz güçlü. Devam edin. Mezar rüyalarında mezarın durumu, çevresi, hissettiğiniz duygular çok önemlidir. Korku mu, huzur mu hissettiniz? Bu detaylar rüyanın mesajını belirler. Bu rüyalarda genellikle derin duygular yaşanır. İlk başta korku, sonra anlayış ve kabul gelir. Mezar rüyaları hayatın döngüsünü anlamamızı sağlar. Değerli Rüya Yorumu T V izleyicileri, bugün mezar görme rüyalarının altı farklı türünü inceledik. Unutmayın, mezar rüyaları genellikle dönüşüm, yenilenme ve manevi gelişim mesajları verir. Bu rüyalar korkunç değil, öğretici rüyalardır. Sizden ricam, yorumlara gördüğünüz mezar rüyalarını yazın. Hangi türde mezar gördünüz, nasıl hissettiniz? En etkileyici mezar rüyalarını gelecek çarşamba günkü özel programımızda yorumlayacağım. Gelecek pazartesi Rüya Yorumu T V'nin yeni programında rüyada uçmak konusunu inceleyeceğiz. Uçma rüyaları, özgürlük ve ruhsal yükseliş hakkında ne mesajlar veriyor, beraber keşfedelim. Rüya Yorumu T V'yi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Rüyalarınızın size dönüşüm gücü vermesi dileğiyle pazartesi günü görüşmek üzere.